İş dünyasında uzun yıllara dayanan tecrübenizle birçok kriz, ekonomik dalgalanma ve rekabet savaşı gördünüz. Bu süreçlerde girişimci olarak ayakta kalmanızı sağlayan en önemli strateji veya liderlik yaklaşımı neydi? Özellikle kriz anlarında fırsat yaratma becerinizi nasıl geliştirdiniz?
Tabii eğitim Türkiye'nin çok önemli meselesi olmakla beraber dünyanın en önemli meselelerinden bir tanesi. Aslında eğitim vizyoner bir iş. Benim 1980'den beri devam eden bir eğitimcilik hayatım var. Ancak Okyanus Kolejleri ile geldiğimiz nokta 2004 yılında. Yani 1980'den 2004'e kadar yine birçok eğitim kurumuyla sürdürdüm. Ama bugün daha çok Okyanus Kolejleri özelinde konuşmak istiyorum. 2004'te Okyanus Kolejlerini açarken ilk şubemiz Avcılar'da. Gerçekten muhteşem bir kampüs diyebileceğimiz, çok fonksiyonel, adına eğitim ve yaşam merkezi dediğimiz bir motoyla çıktık. Ve gerçekten okulumuz bir eğitim ve yaşam merkezi şeklinde. İçine girdiğiniz zaman yok yok. Yıllar sonra yaşam merkezi adını AVM'lerin verdiğini görünce bizden çalma bir slogan olarak biz değerlendirdik bunu. Kurumlarımızda havuzlardan, konferanstan, spor salonlarından, sinemasına kadar birçok şey, etkinlik odalarına kadar birçok halı sahasından, basketbol sahalarından, voleybol sahalarından ve muhteşem laboratuvarlardan, çok donanımlı laboratuvarlara kadar çok önemli şeyleri barındıran bir eğitim kurumu olarak başladık ve bu böyle devam etti. Tabii bu böyle devam ederken o önemli olan şey şuydu. Öğrencinin önce bir fiziksel ihtiyacını karşılamak gerekiyordu. O Okyanus Kolejlerin donanımlarıyla biz bunları zaten tamamlamış olduk. Ama bunlar niçin vardı? Eğitim için vardı. Eğitim söz konusu olunca insan önemliydi, çocuk önemliydi, öğrenci önemliydi. Peki bir insanın nelere ihtiyacı var? Bir insanın bir defa şunu unutmayalım ki bedensel ihtiyaçları var. Sonra neye ihtiyacı var? Zihinsel ihtiyaçları var. Sonra neye ihtiyacı var? Ruhsal ihtiyaçları var. Bütün bunları dikkate alarak şunu yaptık. Dedik ki çocuklarımızın bedensel ihtiyaçları için spor kulüplerini kuralım. Zihinsel ihtiyaçları için akademik bilgiler, fiziğinden tutun da tarihinden, biyolojisinden, coğrafyasına bütün bunlarla çocuklarımızı doyuralım. Bu çocukların bir de moral ihtiyaçları da var. Bunlar için de sanatsal kulüpler kurduk. Bu çocuğun bir ruh bakımına da ihtiyacı var. Moral değerler, etik değerlerle bunları güçlendirelim dedik. Ve şunu söyledik, dedik ki bu dördü olmadan çocuk yetişmez. İşte bu dört ana unsuru bir arada tutan bir kolejcilik vizyonuyla, misyonuyla ortaya çıktık ve sürdürmeye devam ediyoruz.
Global pazarda rekabet etmek isteyen bir girişimci için yalnızca ürün veya hizmet kalitesi değil, aynı zamanda marka algısı, hikaye anlatımı ve tüketiciyle kurulan bağ da kritik. Siz kendi markanızı oluştururken bu unsurları nasıl önceliklendirdiniz ve hangi noktada risk almayı göze aldınız?
Bunu söylemekle çok önemli buluyorum. Dedik ya, herkesin bir mesleği olacak ama o meslekte de mutlaka uzman olacak. Ama siz eğitim özelinde bir şeyler sordunuz. Eğitim işi çok farklı bir şey. Başka herhangi bir şeye benzemez. Bir defa öğretmen ve eğitimcinin başta şunu düşünmesi lazım. Eğitim yapıyorsam benim ham maddem ne? İnsan aklı ve insan ruhu. Öğrenci ve sizin elinizdeki ham madde öğrencinin aklı ve ruhu. Bunu şekillendireceksiniz. Bir heykeltıraşın ham maddesine işte taşıdır, alçısıdır vesairesidir. Burada da özen gerekir ama eğitimcilikte özen son derece artık tik yapacak olağanüstü bir noktada karşımıza çıkıyor. O zaman ham maddemiz insan aklı ve insan ruhu olunca çok dikkatli olmak lazım. Ve yapacağınız işi adım adım, ben neyi verirsem ne olur, bir sonraki adımda ne olur, daha sonraki adımda ne olur? Bütün adımları hesaplayarak çalışmalar yapmanız lazım. Bunun içinde ne var? Bir defa mekan son derece insan aklına ve ruhuna uygun bir mekan olması lazım. Hem duygularına hitap etmesi lazım, hem aklına, hem gelişmesine hitap etmesi lazım. Moraline hitap etmesi lazım. Bu bir. Bununla bitmez. Sonra ne olması lazım? Öğretmenin de böyle olması lazım. İdarecinin de böyle olması lazım. Salt para kazanmak adına bir eğitim sonuç getirmez. Kısa vadede para kazanırsınız ama bu kesinlikle yürümez. Eğer bir çocuğun moralini, ruhunu, aklını, zihnini besleyemiyorsanız bir müddet sonra bu biter. Dolayısıyla böyle bir süreç lazım. Bence en kritik, en önemli nokta bu. Buna dikkat etmek lazım.
Türkiye'de girişimciler genellikle sermaye yetersizliği, hızlı değişen piyasa koşulları ve nitelikli insan kaynağı bulma zorluklarıyla karşılaşıyor. Sizin tecrübelerinize göre bu engeller karşısında genç girişimcilere vereceğiniz en önemli tavsiyeler nelerdir? Özellikle sermaye eksikliği olan bir girişimci işini büyütmek için hangi yaratıcı yöntemleri kullanabilir?
Tabii şurada bir defa eğitim sektörü bir hizmet sektörüdür ve bu hizmeti zaten devlet veriyor. Burada en büyük rakibiniz zaten devlet ve o ücretsiz veriyor, siz ücretli bir iş yapıyorsunuz. Durum böyle olunca devletten çok daha iyi bir şey yapabilmeniz lazım ki insanlar çocuklarını devlete değil de size gönderebilsinler. Önemli bir nokta bence burası. Eğitim işine girmek risk midir? Evet, risktir. Risktir. Çünkü herhangi bir ekonomik krizde ilk önce insanlar özelden kaçar ama kaçtığı zaman da gideceği bir yer vardır. Devlet kapısı vardır ki iyi ki var. İyi ki var. Bu kriz dönemleri eğitim sektörü için önemli bir risktir. Ve bu eğitim sektörü büyük yatırımlar gerektirdiği için, her sene yeni yatırımlar gerektirdiği için, her sene yenilenme gerektirdiği için aynı zamanda masraflı bir şeydir. Eğitim sektörü gönül işidir ve eğitim sektörüne eğer bir kar zarar hesabı yapıldığı zaman finansımı nerede kullanayım diye düşündükleri zaman insanlar eğitimi en son düşünürler. Ve dikkat ederseniz finans sektörlerini veya Türkiye'deki bütün sektörler hangisi olursa olsun onların eğitime girmediklerini, girseyle bile hızla çıktıklarını görürsünüz. Çünkü bir analiz yaptıkları zaman, finansımı nerede kullanayım analizini yaptıkları zaman başka sektörlerin finansal olarak çok daha iyi olduklarını göreceklerdir. Ki zaten bunlar görüyorlar ve dolayısıyla eğitim sektörüne girmiyorlar. Peki durum böyle olunca eğitim olmayacak mı? Olacak. Bu işi gönüllü yapanlar, bu işi para kazanmak için değil, hakikaten ideali olanlar, ben memleketime güzel bir eğitim sağlayayım, bu yolda da benim bir katkım olsun diyenler girmeli ve girer. Bu güzel bir şeydir. Tavsiye de ederim.
Sizce girişimcilik nedir?
Şu çok önemli. Girişimcilik deyince hep şu anlaşılıyor. Ticari bir sektör, oraya girelim, para kazanalım, kazandıralım, memleketimiz, ülkemiz güzel yerlere gelsin. Bu muhteşem bir şey, muhteşem bir duygu. Ama şunu da unutmayalım. Herkes ticaret yapsa Türkiye'nin dengesi bozulur, dünyanın dengesi bozulur. Öyle değil. Bir mühendis iyi bir girişimci olabilir kendi alanında. Bir mimar kendi alanında çok iyi bir girişimci olabilir. Mimarlıktan çok fazla para kazanayım değil. Çok muhteşem bir mimari ortaya koyayım. Muhteşem bir tasarım ortaya koyayım. Muhteşem bir mühendislik ortaya koyayım. Bu da girişimciliktir. Dolayısıyla bu girişimciliği bir defa %90 insanların kafasında yer eden ticari sektörden bir uzaklaştırmak lazım. Bir doktor çok iyi girişimci bir doktor. Çok güzel çalışmalarla bugüne kadar bulunmamış bir molekülü bulabilir ve bir molekül bulan bir doktor binlerce doktordan hem de vasıflı doktordan çok daha değerlidir. Bir molekül buluyorsunuz, bakıyorsunuz bir hastalığın birebir çözümü ve tedavisidir. Veya hatta teknoloji alanında öyle bir alaşım yapıyorsunuz ki gerçekten insanın faydasına olacak şeyler. Mesela şurada bu bir masamız değil mi? Bir masamız. Hangi maddeleri karıştırsam yanmasın? Hangi maddeleri karıştırsam çizilmesin? Hangi maddeleri karıştırsam gerçekten organik olsun? Bu var mı? Var. Bunu yaparım, ortaya koyarım. Ondan sonra ne olur bu? Dünyanın, insanlığın faydasına sağlar. Onun için girişimci, ben bir eğitimci olarak şunu söylemek isterim. Herkes zaten ticaret de yapamaz. Herkesin genleri farklı. Herkes şunu görsün.
Benim hangi mesleğe yeteneğim var, hangisinde yetim var, onu bulayım, orada çalışayım. Herkes benim havuzlarım, katlarım, uçaklarım olsun diye düşünmesin. Hayır, geçinebileyim ama güzel bir şey ortaya koyayım. Geçinme kadar düşünsün. Çünkü eğer bir insan mutlu olmak istiyorsa ortaya koyduğu eserle mutlu olur. Peki hangi eserle? Yeteneğinin el verdiği, yeteneğinin öngördüğü, ilgisinin öngördüğü neyse onu bulsun ve yapsın. Ve bunun içindir ki biz de Okyanus Kolejleri olarak bir kariyer profil testi yapıyoruz çocuklarımıza. 650 meslek içerisinde en yetkin olduğu alan nedir onu belirliyoruz. Ve çocuğumuz bir bakıyor ki çok iyi öğretmen olurum diyor veya çok iyi mimar olurum diyor, çok iyi yazılımcı olurum diyor, çok iyi hukukçu olurum, edebiyatçı olurum. Bunu keşfediyor ve burada ilerliyor. Burada ilerleyince de güzel oluyor, mutlu oluyor, mesut oluyor. Biz de bunu arzuluyoruz zaten.